Merhabalar, ben Aslı Gizem Ulusoy. An itibarıyla dördüncü sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Aktif olarak siber güvenlik ve yapay, yapay zeka üzerine çalışmalar yapıyorum. Konuşmama aslında bugün e, gerçekliğin illüzyonu temasında yapay zekayı inceleyerek başlamak istiyorum. E, yapay zeka nedir? Büyülü bir kutu mudur? Arkasında e, bir insan mı vardır? E, bir insan yoksa nasıl bu kadar insansı cevaplar üretmektedir? Göründüğü kadar masum mudur? Bizi aldattığı noktalar var mıdır gibi soruları bugün sizinle cevaplamaya çalışacağız. Konuşmama belki de bunun en güzel örneklerinden biri olan Mechanical Turk'ü size tanıtarak başlamak istiyorum. Mechanical Turk aslında Osmanlı kıyafetleri giymiş bir Türk'ü andıran bir satranç robotuydu. Kendisinin aslında ne Osmanlı ile ne de Türklükle ne yazık ki bir alakası yoktu. bin yedi yüz yetmiş yılında Wolfgang von Kempelen tarafından tasarlanmıştı. Ve bu satranç robotu gözleriyle satranç tahtasını süzüyor, elleriyle piyonları hareket ettirerek hamlelerini gerçekleştiriyordu. Döneminde pek çok satranç ustasını yenmesinin ardından asıl şöhreti bin sekiz yüzlerde Napolyon ve Benjamin Franklin'i yenmesiyle kavuşuyor. Peki nasıl oluyordu da satranç gibi zor bir oyunda, hele ki bin sekiz yüzlü yıllarda böylesine bir robot kırk beş galibiyet, iki beraberlik ve üç mağlubiyet gibi bir skoru başarmıştı? Bu sorunun cevabı uzun yıllar sırrını korudu. Yıllar sonra öğrendiğimiz gerçek şuydu ki aslında bu robotun ne yazık ki ne yapay zekayla ne de robotikle bir alakası yoktu. Sadece çok çok iyi bir mühendislik örneğiydi. Çünkü içerisindeki operatörün, yani bildiğimiz bir insanın daracık bir alanda, mum ışığında, mıknatıs yardımıyla hamlelerini gerçekleştirmesi prensibiyle çalışıyordu. Yıllar geçti fakat insanlığın yapay zekaya karşı merakı, ilgisi hiç değişmedi. Yıl bin dokuz yüz altmışlara geldiğinde hayatımıza Eliza girdi. Geçebiliriz. Bu sefer Eliza'nın arkasında bir insan yoktu. Kendisi doğal dil işleme tabanlı bir sohbet terapi robotu olarak ortaya çıkmıştı. Adeta bir psikoterapisti taklit ediyor ve genellikle hastaya onun sözlerini geri yansıtarak çalışıyordu. Turing testini denemeye çalışan ilk programlardan biri olmasına karşın Eliza'nın çalışma prensibi de aslında yapay zekayla pek de ilgili değildi. Arkamda gördüğünüz kod Eliza'nın kod parçacığından bir kısım. Bu kodda ikinci satıra dikkat etmenizi istiyorum. Eğer siz Eliza'ya babanızla ilgili bir şey söylerseniz cümlenizdeki baba kelimesini yakalıyor ve daha öncesinde belirlenmiş bir soru olan babanız hakkında nasıl hissediyorsunuz sorusunu size soruyordu. Ee, çalışma prensibi bu şekilde olmasına rağmen o dönemdeki insanlar Eliza'nın gerçekten de anlamlı cevaplar ürettiğine inanmıştı. Hatta daha sonrasında bu etki Eliza etkisi, yani insanların basit sistemlere insanmış gibi davranması olarak literatüre geçti. Yıl iki bin on beşe geldiğimizde yapay zekanın belki de en hayranlık verici gelişmelerinden birine tanıklık ettik. Google DeepMind'in geliştirdiği AlphaGo.
AlphaGo, Go oyununda hiçbir avantaj verilmeden profesyonel bir Go oyuncusunu yenmeyi başaran ilk yapay zeka oldu. Ve böylesine gelişmelere tanıklık ettiğimiz o dönemde şirketler de yapay zekayı sistemlerine entegre etmek için birbiriyle yarışır hale geldi. Peki gerçekten de sistemlere entegre edilebilir halde miydi? Size bununla ilgili çok güzel iki örneğim var. Şirketlerden bir tanesi hepimizin bildiği Facebook. Facebook M adlı asistanını e, iki bin on beş yılında kullanıma açıyor. Aslında bildiğimiz bir chatbot, bir müşteri hizmeti gibi. E, kullanıcılara satın alım işlemleri, hediye gönderileri gibi konularda yardımcı olmak üzere tasarlanan bir yapay zeka. Fakat e, gerçekten de yapay zeka mıydı? Sonrasında öğrenilen gerçek şuydu ki, Facebook'un tasarladığı yapay zeka o dönem için çok yetersiz kalıyordu bu işlemleri gerçekleştirmek için. Aslında arka tarafta bu işlemleri gerçekleştirmek için büyük bir insan gücüne ihtiyaç duyuyordu. Siz bir yapay zeka ile konuştuğunuzu zannederken aslında yüzde yetmiş ihtimalle bir insanla muhatap oluyordunuz. Yani yıllar geçse de aynı Mechanical Turk'teki gibi kutunun içerisine bir insan saklanmıştı aslında. Bir diğer örneğimiz ise hepimizin bildiği Amazon. Amazon Just Walk Out teknolojisiyle size bir markete girdiğinizde dilediğiniz ürünü alıp hiç kasa sırası beklemeden çıkmayı vaat eden bir teknolojiydi. Yapay zeka destekli kamera sistemi sayesinde hangi ürünü aldığınızı tespit ediyor, siz marketten çıktıktan sonra da ödemesini size yansıtıyordu. Fakat işler beklenildiği gibi gitmedi. Devam edelim. iki bin yirmi ikide çıkan bir raporun ortaya koyduğu gerçek şuydu. Amazon bu işlemi gerçekleştirmek için yine yeterli yapay zeka gücüne sahip değildi. O teknolojiye sahip değildi ve sırf tespit işlemi için arka tarafta bin kişilik bir ekip bulunduğu ortaya çıktı. Yani yapılan her bin işlemden yedi yüzü yine kutudaki o insan tarafından gerçekleştiriliyordu. Peki sonrasında yapay zeka bildiğimiz yapay zeka haline geldi ve gerçekten gündelik hayatımızda kullandığımız bir araç haline geldi. Peki bu sefer nasıl çalışıyor? Bu sefer arkasında gerçekten de insan yoktu. Yapay zeka, şu anda bildiğimiz yapay zekanın temelleri aslında en basit haliyle büyük dil modellerine, L L M'lere, Large Language Model'lara dayanıyor. Peki nasıl çalışıyor bu L L M'ler? L L M'ler ilk ortaya çıktığında bizim sorularımıza cevap vermek üzere değil, aslında cümlelerimizi tamamlaması üzerine eğitilmişti. Örneğin ben yapay zekaya Van Gölü dediğim zaman sonrasında gelecek olan kelimeyi tahmin etmeye çalışıyordum. Örneğin yüzde doksan yedi ihtimalle büyüktür kelimesini tahmin ediyordu. Devam edelim. Veya yüzde seksen altı ihtimalle mavidir kelimesini tahmin ediyordu ve bu kelimeleri yüksek olasılıkla cümleyi tamamlayabilecek kelimeler olarak sınıflandırıyordu. Devam edelim. Mesela sarıdır kelimesini yüzde yedi ihtimal veriyor ve cümleyi bu şekilde tamamlamıyordu. Daha sonrasında asıl istediğimiz şey yapay zekanın cümleleri tamamlaması değil de sorduğumuz sorulara yanıt vermesi olunca yapay zekayı daha sonrasında sorularımıza cevap almak olduğunu öğrendiğimizde E, yapay zekayı Van Gölü ne renktir sorusuna mavidir cevabını verecek şekilde eğittik. Peki bu sefer bu cevapları nasıl veriyordu? Bu cevapları aslında e, yapay zekayı eğitmek için kullandığımız veri setinden alıyor. Yani insanlığın kolektif çalışmasından, yani internetten bugüne kadar yazıp çizdiğimiz her şeyden. Bunu anlamanın çok güzel bir yolu var, hatta çok da ünlü bir örnek. Yakın zamana kadar siz ChatGPT'den size tam dolu bir şarap kadehi çizmesini istediğinizde size inat ve ısrarla yarısı dolu bir şarap kadehi gösteriyor. Bunun sebebi, mesela burada Google'da arattığımızda gördüğünüz şey bütün şarap kadehlerinin yarı dolu olması. ChatGPT'nin de öğrendiği bütün kadehlerin yarı dolu veya boş olmasından kaynaklanıyor. Bu sebeple ona daha önce hiç görmediği bir şeyin çizmesini istediğinizde hayal edemiyor. Bunu şuna benzetebiliriz. Diyelim ki e, siz hiç İspanyolca bilmiyorsunuz ve sizin e, ne yaptığınızı görmeyen dışarıda bir müşteri var. Bu müşteri sizden İspanyolca Türkçe çeviri istiyor. Eğer bu müşteri sizin e, ne yaptığınızı göremiyorsa ve eğer gerek, gerekli materyale sahipseniz, sözlüklere sahipseniz İspanyolcadan Türkçe'ye kelime çevirisi yapabilir misiniz? Tabii ki yapabilirsiniz. Ve eğer sizin ne yaptığınızı görmeyen bir müşteri varsa bu müşteri de sizin gerçekten İspanyolca bildiğinize inanır mı? Tabii ki inanır. Aslında şu anki yapay zeka modellerinin çalışma mantığı az buçuk bu şekilde. Sizin sorduğunuz sorulara kendi sözlüğü içerisinde cevap arıyor. Bu cevaplar arasında en yüksek olasılık tahminiyle size bir cevap sunuyor. Peki bu tahminler de hiç mi yanılmıyor? Arkamdaki iki örneğe bakalım. Bu örnekler Google Search A I'dan geliyor. Birinci resimde gördüğünüz şey şu. Eğer peynir pizzamıza tam yakışmıyorsa içerisine biraz yapıştırıcı dökmemiz lazım. İkinci fotoğrafta gördüğümüz şey ise günde bir taş yemek sağlığımız için bayağı önemliymiş. Biz bunlara terminolojik olarak halüsinasyon diyoruz. Fakat biliyoruz ki aslında yapay zeka halüsinasyon görebilen, düşünebilen, anlayabilen bir mekanizma değil. Burada gerçekleşen şey en temel anlamıyla yapay zekanın hicvi, sarkazmı anlamaması. Mesela ilk fotoğraftaki olay aslında on bir yıl önce Reddit'te bir kullanıcının şaka amaçlı paylaştığı bir yorumu yapay zekanın gerçek zannetmesi. Veya sağ tarafta gördüğünüz olay ise e, The Onion adlı e, mizahi web sitede yayınlanan alaycı bir makalenin yine yapay zeka tarafından gerçek zannedilmesi. Yapay zeka burada verdiği cevapların ne kadar absürt, saçma, hatta komik olduğunu anlayamıyor. Çünkü özünde pizzanın da, taşın da, yapıştırıcının da ne demek olduğunu bilmiyor. Aslında insanlık ve e, insanlık şu anda bugüne kadar yazıp çizdiği her şeyden sorumlu tutulabilecek bir döneme girdi. Çünkü yapay zeka bizden öğreniyor. Ve bizden öğrendiğinin iyi, kötü, doğru, yanlış olduğunu bilmiyor. Bizden iyileri öğrendiği kadar ön yargıları, adaletsizliği ve hatta nefreti de öğreniyor. Devam edelim.
Şirketimiz yine Amazon. Amazon iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında işe alım süreçlerini optimize etmek için bir yapay zeka geliştiriyor. Bu yapay zekaya Amazon'un son on yılda gelen bütün C V'leri veriyor. Hemen ardından da Amazon bu C V'lere göre kimleri işe aldığını da yapay zekaya öğretiyor ve yapay zeka şunu bekliyor. Benim geçmişte işe aldığım adayları öğren ve artık yeni bir C V geldiği zaman direkt olarak otomatize bir şekilde bunu sen değerlendir ve bana en iyi adayı söyle. Yapay zeka bunu başarıyor da. Fakat bir yılın ardından Amazon şunu fark ediyor. Amazon son on yıl içerisinde özellikle teknik departmanlarda hemen hemen bütün adaylarını erkek olarak işe aldığı için yapay zeka kadın kelimesini son derece kötü bir şey olarak görüyor. Ve gelen kadın C V'lerini direkt olarak eliyor. Hatta bununla kalmıyor. Bir erkeğin C V'sinin içerisinde kadın kelimesi geçiyorsa, diyelim ki kadın satranç kulübü başkanı, onu da eliyor. Peki burada sizce tüm suçu yapay zekaya yıkmak doğru olur muydu? Bir diğer örneğimiz ise bir Twitter botu. Bu Twitter botu başlangıçta, e, resimlere uygun başlıkları bulmak üzere eğitiliyor. Herhangi bir ekstra bilgi almadan resme en uygun başlığı seçmeye çalışıyor. Mesela burada gördüğümüz fotoğrafa bir şehrin siyah beyaz fotoğrafı başlığını uygun görmüş. Tam olarak düzgün çalışmadığı noktalarda oluyordu. Mesela ikinci taraftaki resme de, e, cep telefonu tutan bir insan başlığını yazmış. Fakat problem değil. Buraya kadar her şey yolundaydı. Ta ki bir gün geliştirici ekipten şu tweet gelene kadar. Botumuzun yapay zekası affedilemez bir açıklama paylaştı. Her ne kadar filtrelemeye çalışsak da yapay zeka bazen ırkçı olabiliyor. Yeni bir açıklama gelene kadar botumuzun tüm faaliyetlerine ara veriyoruz. Black Lives Matter. Peki yapay zeka kendi kendine mi ırkçı olmuştu? Daha pizzanın, taşın, yapıştırıcının anlamını bilmiyorken ırkçılığın anlamını öğrenmiş olabilir miydi? Bir diğer örneğimiz ise Microsoft Tay. Yine bir Twitter botu fakat bu sefer kullanıcılarla etkileşime geçmesi, sohbet etmesi amacıyla tasarlanıyor. İlk ortaya çıktığında merhaba dünya, insanlarla tanışmaya çok heyecanlı, insanlar süper havalı gibi tweetler atarken çok geçmeden bu tweetler yerini soykırımı destekleyen, son derece ırkçı ve nefret içerikli tweetlere bırakıyor. Peki yapay zekaya bunu ısrarla kim öğretiyordu? Dilimin sınırları dünyamın sınırlarını belirliyor diyor Wittgenstein. Yani aslında biz kullandığımız kelimelerle, kurduğumuz cümlelerle dünyamızın sınırlarını belirliyoruz. Ve dünya ve sınırlarını çizdiğimiz bu dünyayı yapay zekaya öğretiyoruz. Artık yapay zekayla nasıl iletişime geçeceğimizi bilmek, ona neyi nasıl söyleyeceğimizi anlatmak da ayrı bir alan haline geldi. Prompt engineering. Hatta Sam Altman'ın bununla ilgili bir açıklaması da var. Gereksiz hesaplama gücüne mal olduğu için ChatGPT'ye lütfen demeyi bırakmamız gerektiğini söylüyor. Fakat bence mesele bundan daha derin. Çünkü insanlık olarak bir yapay zekaya neden lütfen deme ihtiyacı duyuyoruz? Belki de bunun sebebi Yıllardır dizilerde, filmlerde, oyunlarda gördüğümüz yapay zekanın belirli bir noktada bilinç kazanıp insanlığa düşman hale gelmesinden kaynaklıdır. Fakat umuyorum ki konuşmamın şu anana kadar sizi yapay zekanın bir istatistik motoru olduğu konusunda ikna edebilmişimdir. Yapay zeka düşünebilen, anlayabilen, bilinçli bir varlık değil. Ve tam da bu sebepten ötürü çok tehlikeli. Aslında teknolojiler iyi veya kötü, tehlikeli veya teknolo-, te-, tehlikesiz olarak sınıflandırılmaz. Onları iyi veya kötü yapan şey bizim kullanmadaki niyetimizdir. Ee, siz, yapay zekada bu teknolojilerden bir tanesi ve size hayır deme lüksü yok. Size yapay zekanın karanlık tarafıyla tanıştırayım. İlk örneğimiz Norman A I. Kendisi psikiyatrların hazırladığı sosyopati testlerinde full çekiyor. Ve size verdiği yanıtlarda da, e, yüksek derecede sosyopati belirtisi gösteriyor. Bir diğer örneğimiz ise FraudGPT. Hepimiz zaman zaman şu tarz mailler alıyoruzdur. Size çok önemli bir mesajımız var. Paketiniz adresinize teslim edilemedi. Bu tarz dolandırıcılık maillerine phishing mail deniyor. Ve genelde hackerlar, saldırganlar bunları işte sizin bilgilerinizi çalmak için kullanıyor. FraudGPT de hackerlara daha iyi phishing mailleri hazırlamak için yardımcı olması amacıyla tasarlanan bir yapay zeka. WormGPT hackerlar tarafından yine hackerların kullanması için tasarlanan çeşitli illegal faaliyetleri hackerlar için kolaylaştırılmak üzere tasarlanmış bir yapay zeka. Yani belki de ben bundan kısa bir süre sonra bir multi-agent sistemiyle yapay zekaya şunu söyleyebileceğim. Benim için kandırılmaya en müsait adayı ara ve bul. Ona kusursuz bir phishing mail, yani, e, sahtekarlık e-postası gönder. Ardından sistemine gir, bilgilerini çal ve kazandığın parayı da şu benim Bitcoin hesabıma gönder. Bu size gerçeklikte yeri olmayan bir şey gibi geliyorsa şu örneği göstermek istiyorum. Çok yakın zamanda gerçekleşen bir olay. Şubat iki bin yirmi beşte İtalya Savunma Bakanı'nın sesini bir grup hacker kopyalıyor, klonluyor. Ve klonladıkları bu ses ile İtalya'nın önde gelen iş adamlarından Orta Doğu'da tutsak düşmüş, rehin alınmış İtalyan gazetecilerin fidyeleri için para istiyor. Ya hadi canım buna kim inanır demeyin. Çünkü bu olayın ardından bir milyon euroluk bir para transferi gerçekleşiyor. Sizi biraz daha korkutayım. Ya bu sadece ünlü iş adamlarının, ne bileyim başkanların falan başına gelir demeyin. Arkamda gördüğünüz insanların hiçbiri aslında gerçekten yok. Hepsi yapay zeka ile üretildi ve bu belki de şu anda adını sık sık duymuş olabileceğiniz bir teknoloji olan Deepfake'in belki de ilk adımlarıydı. Deepfake, yapay zeka ile bir insanın sesini veya görselini, videosunu başka bir insan ile gerçekçi olarak değiştirmeye yarayan sahte medya teknolojisi ve gerçekten de var olan insanlardan. Artık gerçekliği ayırt edemediğimiz bir noktaya geldik. Şimdi burada önlem almamız gereken gerçek şu ki, ben günümüz teknolojisiyle sizin bir tane yüksek kaliteli fotoğrafınıza sahipsem, Ve on beş ila otuz saniye aralığında da ses kaydınıza sahipsem sizi klonlayabiliyorum. Bu korkunç bir şey. Çünkü bu teknoloji sayesinde ben size hiç söylemediğiniz şeyleri söyletebilirim. Ailenizden para isteyebilirim ve hatta işlemediğiniz bir suçu üzerinize yıkabilirim. Ee, bu noktada da ne yazık ki polis bunu yaptığında benim kapımı değil, sizlerin kapısını çalıyor olacak. Artık gerçekliği ayırt edemediğimiz bir noktaya geldik dedik. Arkamda gördüğünüz iki fotoğraftan biri Sora isimli yapay zeka teknolojisiyle üretildi. O yüzden küçük bir oylama yapmak istiyorum sizinle. Hangisinin yapay zeka olduğunu tahmin etmenizi isteyeceğim. Bu fotoğraf yapay zeka ile üretilmiştir diyenleri görebilir miyim? Bayağı kalabalık. Bu fotoğraf yapay zekadır diyenler? Bir tık azınlık. Doğru cevap ilk fotoğraftı. Ama görüyorum ki büyük bir çoğunluk bu ikinci fotoğrafa da oyunu kullanmış oldu. Peki, sizce bu iki fotoğraftan hangisi Sora ile üretilmiş olabilir? Birinci fotoğraf diyenleri görebilir miyim? Evet. <laughs> İkinci fotoğraf diyenleri görebilir miyim? Bu hileli soruydu çünkü ikisi de Sora ile üretildi. Ee, ve <laughs> görüyorum ki bir noktada çoğunuz birinin gerçek olduğunu düşündünüz. Evet, şimdi ne olacak? İnsanlık kendi sonunu mu getirdi? Yapay zeka insanlığı geçti mi? Evet, yapay zeka yalanlar söylüyor, halüsinasyonlar görüyor, uydurma bilgiler falan üretiyor ve bizi aldatabiliyor. Evet ama insanlık olarak buna çok uzun süredir aşina değil miyiz? Yıllardır sahte haberler, kandırmacalar, aldatmacalara maruz kalmadık mı? Onları nasıl anlamayı öğrendiysek bugün bunu da anlamayı öğreniriz. Evet, yapay zeka kötü amaçlar için kullanılabiliyor. Fakat hangi teknoloji kullanılmıyor? Klasik bıçak örneğine bakalım. Ben size bir bıçak verirsem bu bıçağı zarar vermek için de yemek yapmak için de kullanabilirsiniz. Sırf zarar verme ihtimaliniz olduğu için bıçağı komple hayatınızdan çıkarmak mantıklı olur muydu? Veya, bence de hayır. <laughs> Veya yapay zeka gerçekliği bulandırıyor, kafamızı karıştırıyor. Tamam ama hangi teknoloji yanında belli başlı problemleri getirmeden gelmiştir? Her teknoloji yanında getirdiği yeni problemlerle yeni teknolojilerin kapısını aralamıştır belki de bir noktada. Yapay zekadan korkmamamız gerekiyor. İnsanlığın belki de bugüne kadar yakaladığı en büyük fırsatlardan bir tanesi olarak görebiliriz. Ve bu trene binmeyen, yapay zekanın ilerleyişini izleyen çok şey kaçıracaktır. Yapay zekadan olabildiğince verim almaya, onun nasıl çalıştığını, neler yapabileceğini, nasıl faydamıza kullanacağımızı anladığımızda aslında gerçeklik bizim için berraklaşacaktır. Yapay zeka kullanmak insanlığın beynini köreltiyor mu, zayıflatıyor mu sorularının yükseldiği bu dönemde belki de algımızı artık her zamankinden daha fazla açık tutmamız gerekiyor, daha fazla sorgulamamız gerekiyor ve bunu bir gelişim fırsatı olarak görmemiz gerekiyor. Belki de bu şekilde yarattığımız illüzyonda aldanan tarafta olmamayı başarabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.